Fatih'i, yani o karakteri seçmekte böyle zorlandınız mı? Yani çokça seçenek var mı? Bir kere genç olacak, iyi oynayacak falan.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
<laughs> Çok zor.
Tabii. Yani burada zaten hani ee, yapımcımız Eyüp Bey ısrarla, inatla ondan sonra belki de en çok uğraştığı konulardan bir tanesi bu. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Hani Fatih'in seyirci tarafından içselleştirilmesi gerekiyor. Hani daha önce örneklerini gördük. Bu işler yapıldı. Ondan sonra bunlar da çeşitli handikaplar oluşturuyor. Dersimizi çalıştık kastettiğim şey burası.
Hı.
Hani neden bir Fatih dizisi çok uzun soluklu yapılamadı bu ülkede? Hani aslında bizim çalıştığımız yerler burası. Nereler yanlıştı, nereler hatalıydı, nereleri düzeltmemiz lazım. Seyirci bunu nasıl takip eder? Ondan sonra bunun en bilindik ve en başçıl problemi de Fatih karakterinin seyirci tarafından içselleştirilmesi. Bu bağlamda herhalde en iyi tercih yaptığımızı düşünüyorum. <laughs> E, seyircinin de bizi yanıltacağını düşünmüyorum.
Bir de fiziksel olarak da Fatih Sultan Mehmet'i o kadar iyi biliyoruz ki yani şuradan böyle
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
yanımıza aha Fatih falan
Evet.
Mehmet deriz.
deriz yani.
Hani bugün yapay zeka bile hala fotoğrafları üretiliyor. Karşımıza birkaç evet.
Evet.
versiyon çıkıyor.
Evet.
Hani bir de hani kaynaklar olarak da öyle. Yani kaynaklar olarak böyle kısıtlı şeylerden falan bahsetmiyoruz yani. En önemli kaynağımız Feridun Hocamızın kaynağıydı.
Tabii.
Bir de orada şöyle bir durum var. Feridun Hoca'nın kitabı için ee, e, belki de şehzadelik yıllarının en ayrıntılı anlatıldığı, o gençlik yıllarının en ayrıntılı anlatıldığı ve bize o manada ışık tutan ve Feridun Hoca'yla da çelişmeyeceğimizi düşündüğümüz <laughs> kısımlar aslında oralar.
Şimdi tam da Feridun Hoca'nın, bu arada ikinci sorumuzu da ben de tweetlemiş olayım. Gelen sorulara da bir yandan bakıyorum. Şimdi bu kitapta Fetih ve Kıyamet bin dört yüz elli üç gözden geçirilmiş yeni baskı, çünkü hoca e, yeni belgeler ışığında buraya eklemeler de yapıyor.
Evet, tabii. Evet.
Şimdi burada e, adını tarihe yazmış Fatih Sultan Mehmet kimdi, nasıl bir dünyası vardı ve yaşama dair görüşleri neydi? Yani bunu nasıl başar? Fatih olmayı nasıl başar? Mesela şehzadeliğinden itibaren bize bunun sinyallerini ne şekilde veriyor eğitimi itibariyle de?
Tabii verdi, verdi, evet, evet. Tabii çok bu önemli. Tabii ki o çocukken de çok cevval birisi olduğu açık. Belki hiperaktif bir karaktere sahip olduğu da anlaşılıyor. Malum herkesin bildiği hikaye. E, hocasıyla olan münasebetleri malum Molla Gürani. E, Kur'an'ı ezberleme yaşı geldi. E, genç daha herhalde beş altı yaşlarında olmalı anlaşıldığı kadarıyla. E, bize çok haylaz bir çocuk ve e, yerinde duramıyor. <laughs> Ve babasına gönderdiği hocaların e, çoğu e, şikayetçi e, ve baş edemiyorlar. Onun üzerine de e, babası ona işte meşhur Molla Gürani'yi hoca olarak tayin ediyor ve diyor ki işte istediğin gibi yap. Yani eskiden derlerdi malum çocuklar için yani eti senin kemiği benim, şimdiki tabii şimdiki şeylerle asla çocuklara bir şey <laughs> yapamayız ama bu manada çok e, ayrı bir konu. E, o zaman eğitim sistemi içerisinde bunu tabii düşünmek lazım. Öyle mütalaa edelim. E, ve yanına geldiği zaman e, küçük Mehmet bakıyor, elinde sopa var, ne yapacaksın bununla diyor.
O da diyor ki yani eğer diyor dersini çalışmazsan devreye girecek. Gülüyor Mehmet. Gülünce de <laughs> sopayı yiyor.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla yani ondan sonra ama çok şey hemen derslerine başlıyor. Gerçekten de çok büyük bir ilerleme sağlıyor kısa bir süre içerisinde. Aslında e, tabii e, ilk dönemlerde aşağı yukarı e, yedi sekiz yaşlarına kadar, e, sünnet törenine kadar e, şeyde e, Edirne Sarayı'nda. E, o dönemde kimlerden eğitim aldığı bilmiyoruz. Molla Ayas diye birisi var. Kendisinin aslında Sırp kökenli olduğuna dair bir kayıt var ama doğru olmayabilir. Efendim, e, onun dışında Molla Gürani'nin hocaları arasında olduğunu biliyoruz. E, tabii öncelikle bu eğitim, şehzadenin eğitiminde e, öncelik e, daha ziyade dini eğitimlerle başlar malum biliyorsunuz. E, fakat zaman içerisinde kendisini yetiştirdiklerini ve e, özellikle e, bu e, işte bu bir takım işte eski klasik e, Grek kaynaklarını e, okuduklarını e, ve bu manada da ciddi bir eğitim aldıklarına dair bir takım bilgilerimiz de var. E, bu da biraz kendilerinin entelektüel kişiliğiyle alakalı bir şey. O dönemin şehzadelerinin bu manada çok iyi yetiştiklerini anlıyoruz. E, başka örnekler de var. Fatih için yok mu? Ama mesela oğlu Bayezid için var. Bayezid bile e, huzuruna çıkan bir e, devşirme var. Daha doğrusu esir var. İtalyan bir esir. E, onun yanına çağırdığı zaman e, onun hatıralarında yazıyor. Menevne diye birisi bu. Diyor ki Sultan benimle birkaç kelime İtalyanca konuştu diyor. Dolayısıyla yani bu kadar bir dünyaları var. Bunu biz tabii şu anda idrak edemiyoruz ama bunu nereden nasıl alıyorlar? Bu mühim. Fatih'in özellikle bu e, tahta çıktıktan e, sonra tekrar indirilip Manisa'ya geldiği yıllar çok önemli. bin dört yüz kırk altıdan itibaren başlayan ve bin dört yüz elli bire kadar süren dönem. O dönemde e, etrafında e, hem e, İtalya'dan gelen hem aynı zamanda Rum bazı muhasipleri var, e, Bizanslı. E, bunlardan e, dersler almış, e, kitaplar getirtmiş, bunları okuyor. Belki kendisi hani bazen böyle abartılı sözler söylenir, on üç on dört dil biliyor diye falan, böyle bir şey yok aslında.
Kaç tane biliyor?
Anlaşıldığı kadarıyla muhtemelen e, Grekçeyi e, okuyabilir diye düşünüyoruz. Sırpçayı belki biraz, İtalyancayı bu kadar. Tabii şeyleri saymıyorum ama. E, Arapça ve Farsça bunlar
Farsça? Hı, onlar
Farsça, Arapça.
zaten bunlar zaten e, kültürel olarak böyle ama bunların dışında da çok fazla başka bir şey olduğunu düşünmüyorum.
zaten.
Bir kısmını okutuyorlar, tercüme ettiriyorlar zaten. E, bu anlamda. E, bugün çünkü Fatih'in kütüphanesindeki kitapların büyük bölümü bugün ulaştı. Topkapı Sarayı e, Kütüphanesi'nde bakıyoruz, biliyoruz bunları. Ve o dönemi için dünyada böyle bir kitaplık yok. Onu da söyleyelim. Yani genellikle bizde hani bu eğitimde kitap falan yok falan, biz asker milletiz falan derler ama aslında böyle değil. Yani o dönemdeki bakıldığında zaten dünya çapında kütüphanelere kitap sayısına bakıldığında E, Topkapı Sarayı'nda bulunan kitap sayısı o dönem için e, belki pek çok yerden çok daha fazla bir kitap sayısı var. Ve yani bu manada e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ve çok iyi bir eğitim almış. E, kendisinin de talebi olması lazım tabii. Ve aynı zamanda askeri kitapları da okuyor. Yani İtalya'da yazılmış bir takım askeri kitaplar var. Onları getirmiş. Kuşatma tekniklerini anlatan kitaplar var.
Hı.
Onları okumuş yani bu dönemde. Yani kendini çok iyi hazırlamış. Zaten e, bu psikolojik olarak tahttan indirilmesinden kaynaklanan bir travma var üzerinde. Bunu belli etmiyor. E, babasına karşı e, isyankar bir çocuk tavrı asla e, değil. E, baba oğul ilişkileri var.
Yani baba oğul ilişkisinin hep böyle yaralı olduğu, kötü olduğu, soğuk olduğu filan söylenir.
Tabii var ama bunu hissettirmiyor iki taraf, karşı taraf. Yani ne babası ona hissettiriyor ne de o babasına karşı bunu hissettiriyor. Mesela şimdi bin dört yüz kırk altı yılında ikinci Murad'ın bir vasiyeti var. Vasiyetnamesinde Mehmet'in adı yok. Aksine Alaaddin'in adını söyler. Kendisinin vefat ettiği zaman işte Bursa'da işte bu e, toprağa defnedilmesini, üzerinin açık olmasını, yağmurun kalmasını, en sevdiği oğlu Alaaddin'in yanında defnedilmesini ister. Başka bir şey yazmaz mesela orada. Fakat bu soğukluk o daha sonra giderek aşılmış gibi görünüyor. Çünkü e, o şehzadelik yıllarında yapmış olduğu sefer, babasının seferinin hepsine e, gayet uysal bir çocuk olarak da katılıyor. Fakat tabii biz şimdi senaryoda bunu yazarken veya işte işlerken bir ölçüde bu ilişkileri biraz daha sert görebiliriz. Çünkü hikayenin akışı çerçevesinde belki bunlar <laughs> bu şekilde bir ilgi çekecek şekilde olabilir. Fakat şöyle bir durum da var. Şehzadelik yıllarında etrafında meydana gelen olayları karşı çok ilgisi var. Mesela bu korsanlarla, Ege Denizi'nde korsanlar var. Onlarla alakalı. Onun gerekli tedbirleri aldığını biliyoruz. Biz bir de para bastırıyor o dönemde. E, bu para darbı da mühim. E, çünkü nihayetinde bir resmi sultan var ama bir şehzade para bastırıyor. Bu aslında kullanılabilecek bir durum, babasına karşı kendisini mi acaba sultan olarak görüyor? Gerçekte şöyle bir durum da var. Bu biraz da yanlış bilinir. Yani Manisa'dayken e, tahta indirdikten sonra o as, aslında mahlu, yani hal edilmiş bir sultan. Aslında sultan kimliğiyle orada.
Hı.
Unutmayalım.
Hı hı.
Şehzade değil artık. Sultan. Çünkü sıra, e, bir kere iki sene saltanat sürmüş, Manisa'da kalmış ve sultan. O yüzden e, onu sultan olarak orada görmek gerekir. Ve babası zaten kendisinden sonra e, bu manada oğlunun yerini hazırlamış bir durumda. Artık oğlunun geçeceğini çok iyi biliyor. Ve kendisi de bunun bilincinde. Yani çünkü başka iki erkek evladı yok. Murad'ın e, dört beş çocuğu var, erkek evladı vardı. Bunlardan Ahmet e, Amasya'da vefat etmişti daha önce. E, Sonra Alaaddin'i Amasya'ya gönderdi. Onun dışında iki oğul daha vardı. Bunlar Edirne'de vefat ettiler.
E, en son kertede de Fatih'in tahta çıkışı yıllarında e, İsfendiyaroğlu'nun kızından olduğu ileri sürülen küçük yaştaki bir Ahmet var. Yani Fatih tahta çıktığında o küçük çocuk hayattaydı. Dolayısıyla yani başka bir varisi yok. O yüzden her şey onun etrafında dönüyor. O da bunun bilincinde. Onu unutmamak lazım. E, bu manada da kendisini bu o ileride yapacağı işler için e, iyi hazırlayan e, genç yaşta çok cevval bir e, efendim hükümdar var, hmm. sultan var diyelim.